Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar, şimdi Brawl Stars'ta ben bayağı gelişmiştim. Eski hesabım vardı. Onu bulamamıştım. Şimdi buldum, abim şey yaptı arkadaşlar. Tamam, girdi. Ha, bu benim eski hesabım değil. Kardeşimin hesabı arkadaşlar. Daha yeni açtık bu hesabı. Dur, kardeşime de bir iyilikte bulunayım ya. Şimdi efsanevi açtık. Kardeşim için efsanevi açtım. Arkadaşlar, bu Viking Bull çıktı kardeşim için. Gidiyor. Arkadaşlar, çok güzel bu Viking Bull.